Doğum günün kutlu olsun canım kızım. Allah sana sağlık, uzun ömürler versin. Dilediklerin hep gerçek olsun. Allah'ından ne diliyorsun onu versin sana. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Öptüm kızımı. İyi ki doğdun Seboş. İyi ki doğdun Seboş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Seboş. Öpücük gönder hadi baba.
Karım, doğum günün kutlu ve mutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İyi ki varsın bir tanem. Seni seviyorum.
İyi ki doğdun kızım, canım kızım benim. Allah sana uzun ömür, sağlık, sağlamlık, kocanla bir ömür boyu mutluluk. Seneye veresin bana ikiz torun. Seni çok seviyorum canım Seboş.
Doğum günün kutlu olsun benim canım kuzenim. Allah sana sağlık, uzun ömür, mutluluk, iman, sevgi. Kısacası hak ettiğin her şeyi gönlüne göre versin. İleriye inşallah ikiz bebeklerin olur. Onlarla beraber kutlarsın yeni yaşını. Seni seviyorum ve hep seveceğim. Benim canım bir tanecik kız kardeşim, seni kocaman öpüyorum.
İyi ki varsın Seboş'um, iyi ki doğdun. Allah sana uzun ömürler versin. Sağlık, sağlamlık kocanla. Bir yastıkta kocasın. Allah sana ikiz bebek nasip etsin. Doldursun kucağını. Güle güle yaşayasın sağlıkla, sağlamlıkla. Ne muradın varsa Allah sana nasip etsin. Hep de böyle sevgiyle yaşa. Hiç ayrılık aranızda bir şey olmasın. Sağ salim olun. Yine de baba yapacağım yani.
İyi ki varsın kızım Sebahat. Doğum günün kutlu olsun kızım.
İyi ki.
İyi ki varsın.
Allah sana sağlık.
Allah sana sağlık, sağlamlık, Uzun ömür versin.
Uzun ömür. Kocana da sana da iyi.
Kocana da sana da.
Sağ salim olun.
Sağ salim olsunuz.
Güle güle yaşayın.
Güle güle yaşayın.
İkiz bebek nasip etsin.
İkiz bebek nasip etsin.
Sizleri seviyoruz. Canlarım benim.
Sizleri seviyoruz.
Ama şükür benim de sesim çıkıyor sana doktor yakın.
Sebahat, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Rabbim sana sağlık, uzun ömür, güç, kuvvet versin. Eşinle seni bir yastıkta ihtiyarlatsın. İleriye de yaşında ikiz bebeklerinle kutlasın. Çok seviyoruz seni Sebahat, iyi ki doğdun.
Sebahat, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim kızımızsın. Rabbimden öyle kısmetler diliyorum sana, her şey senin gönlünce olsun. İkiz bebek versin sana, ev yer versin sana. Bol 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 sevgi versin.
Doğum günün kutlu olsun abla. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Seboş'um benim. Nice mutlu yıllara, Allah sağlık sağlamlık uzun ömürler versin kızıma. İyi ki varsın, seni seviyorum.
İyi ki doğdun Sabahat ablacığım, iyi ki varsın. Hayatımda olmasan hiç bu anlara gelemezdim.